Benim olana nasıl dokunursun lan?
Sen kimsin lan?
Meltem ve Burak'tan bir süre uzaklaşacağım. Oha, ne olmuş Burak'a?
Günaydın sevgilim.
Günaydın soğuk yapar.
Günaydın Nehir.
Bu ikisi birbirini dövmüş.
Of, günaydın bile demedi.
Nehir, seninle özel konuşabilir miyiz?
Tamam. Evet Burak.
Hakkımda mı konuşuyorlar acaba? Dinler.
Nehir, özür dilerim.
Seninle Mert kavga ettiniz değil mi?
Evet, o sana dokunamaz.
Bu sefer o dayağı hak etmişti, aferin.
Bebeğim, biliyor musun?
Neyi?
Rüzgar bu şehire geri döndü.
Ne? Nerede şu an?
Zaten o bizim kavgamızı durdurdu, abim bayağı iyi biri.
Abim mi?
Çıkışta seni almaya gelecekmiş Rüzgar abin, değil mi?
Heye evet. Ben kendimi biraz kötü hissediyorum abimle. Sonra görüşeceğimi söylersin, evime gideceğim.
Aşkım çok kötüyse hastaneye gidelim.
Yok yok sağ ol bir tanem. Nasıl ya, Rüzgar mı geldi? Rüzgar abim falan değil. Onunla 2 yıl sonra buluşmalı mıyım? Ah, kafam çok karışık.
Of, neden erken çıkmış ki okuldan? Tamam, o zaman ben de evine giderim.
Aa, kim geldi? Lan bu Rüzgar.
Eğer orada olduğunu biliyorum, açar mısın?
Ay açıyorum.
Nehir, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Gel içeri.
Olur.
Beni neden abin olarak tanıttın?
Yanlış anlaşılmasın diye.
Yine de eskiden sevgili olduğumuzu söyleyebilirdin.
Evet ama rahatsız olursun diye demedim.
Çay kahve bir şey ister misin?
Yok, ben sadece seninle konuşmak isterim.
Tamam, anlat bakalım.
Ben buraya seni özlediğim için geldim.
Oradaki işlerin ne olacak?
Oradaki işlerimi buraya taşımak istiyorum. Ondan yardım istiyorum yani. Bir süre bu evde kalabilir miyim kendime bir yer ayarlayana kadar?
Hayır, annem kızar.
Annen nerede, tanışayım onunla?
Saçmalama Rüzgar. Annem yurt dışında.
Beni özlemedin mi?
Sen bana 2 yıldır yazmadın.
Ben yazdım ama sana gelmemiş, ne yapabilirim ki?
Yine de özlemedim, git buradan.
Yok. Ama evin kapısı niye açık? Rüzgar, Nehir.
Burak.
Ne yapıyorsunuz burada? Konuşmaya gelmiştim. Bir sorun mu var? Sevgilime bu kadar yaklaşamazsın abisi bile olsan. Sana mı soracağım?
Abi sakin ol bir.
Neyse, çıkmam lazım, bir işim vardı.
Görüşürüz.
Bu arada neden kapı açıktı? Sen sor diye. Çok gıcık bir abim varmış.
Al benden de o kadar. Keşke gelmeseydi yurt dışından.
Neyse güzelim, dışarıda gezmek ister misin?
Olur. Bekle üstümü değiştireyim.
Acaba gerçek abisi mi? Çünkü hiç benzemiyorlar.
Geldim.
Of, çok güzel.
Hadi gidelim.
Kapıyı açar buyurunuz kraliçem.
Öper. Rüzgar.
Nehir, senin ne işin var burada?
Ben gideyim.
Sen ne yaptın? Tokat atar.
Nehir, ne oluyor?
Özür dilerim Burak. Alo Mert. Biraz kafa dağıtalım mı?
Tamam, neredesin, geliyorum, mutlu olur.
Dün çok eğlenceliydi.
Bence de.
Mert ne alaka? Bö.
Ay ödümü kopardın.
Neyse ben gidiyorum.
Burak, sana gerçeği söyleyeceğim. Rüzgar benim abim değil, 2 yıl önceki eski sevgilim.
Ne sinirlenir? Sen bana yalan attın.
Ben sadece geldiğini duyduğumda biraz afalladım. Ondan oldu yani, yalan söylemek istememiştim.
Sana güveniyorum Nehir.
Öper. O uzaklaşma da neyin nesiydi?
Neyse gel sınıfa geçelim.
Evet çocuklar, sayfa 45'i açalım.
Telefonu çalar. Hocam ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Şüphelenir.
Acil mi kızım?
Evet hocam. Rüzgar arama beni, seninle işim bitti. Nehir unut artık, Rüzgar'ı unut.
Kimdi o yazar?
Rüzgar'dı.
Nehir konuşmamız lazım Burak'la ilgili. Beni takip et. Burak'a bir kızla gördüm sarılıyorlardı.
Neden sana inanayım Mert?
Videosunu da çektim. Back.
O kız kim lan? Nerede şu an Rüzgar, bu gerçek olamaz ya. Rüzgar, sen beni aldatıyor musun?
Nehir ne oldu, iyi misin? Yo, nereden çıktı bu şimdi?
Doğruyu söyle bana.
Aşkım ne duydun ki bu kadar güvenmiyorsun?
Evinin önünde sarılıp içeri aldığın kızı nasıl açıklayacaksın?
Aşkım gek başka yerde konuşalım. Lütfen.
Beni takip et.
Aşkım o benim ablam. Daha önce söylemediğim için özür dilerim.
Öyleyse beni ablanla tanıştır.
Tamam gel.
Of Mert of.
Abla biz geldik. Aşkım bekle yukarıdadır, bakıp geliyorum. Ablam gitmiş.
Nerede o zaman şu an?
Bilmiyorum ama dün yurt dışından buraya kadar geldi. Döner ya o. Beklerken bir film izleyelim mi?
Güzel fikir.
Ben geldim. O çifte kumrular.
Utanır.
Abla sevgilimle tanış.
Merhaba ben Nehir.
Güzel kız bulmuşsun, dikkat et kapılmasın.
Merak etme o iş bende.
Evimde ne işin var?
Birazdan öğreneceksin.